Evet arkadaşlar, bugün müzedeyiz. Size göstereyim. Hatta şu manzarayı gösterelim size. Size şu manzarayı göstereyim.
Ben sonra gidip şuradan da göster.
Şuradan da çekim yapalım.
Bu, bu, burada işte al sana. A, a, a. İşte al sana.
Bakın arkadaşlar.
Tabii bakın.
İşte görüyorsunuz. Şuranın içini de göstereyim.
Eğer bir de surlardan surlardan
Şuranın içini göstereyim. Baksanıza.
çok güzel. Kanalımızın içerik üretiyoruz.
Mesela burada bir şey semboller ne?
Anne, o kısımları da dönüşte çekeriz. Anne biz şuraya video için gideceğiz. Oraya gittik. Baba. Şuradaki surlara bakmaya gidebiliriz. Evet, babam da gidecek. Hadi biz önden gidelim.
Şöyle. Anca şunu
Normalde buraya gitmemiz muhtemelen lütfen ama
şeyim bu. Şurası çok yüksek.
bir şey olmaz, çıkarız. Ben çıkayım, sen telefonu bana ver.
Tamam ben tut telefonu. Tut telefonu, ben çıkacağım. Ben sen çıkana kadar şuralara bakayım.
Eren, telefonu bana ver.
Bekle, şu harika manzarayı göstermeliyim.
Eren, bu manzarayı göstermelisin.
Tamam. Al telefonu. Evet. Çok gördüğünüz gibi çok güzel bir manzara arkadaşlar.
Ver kamerayı.
Evet, şimdi ben aşağı
Kamera, telefon. Aşağı ineyim, sen telefonu bana geri ver.
şöyle zoomlayayım. Zoomlayacağım. Al telefonu Erdem.
Nasıl ineceğim?
Evet. Şimdi size bu kısmı göstereceğiz.
Ne? Burası çıkılacak bir yer değil ki, girilecek bir yer.
Emre çek et.
Çek orayı.
Yapma.
Manzaraya bakın arkadaşlar.
Dikkat et, düşürme. Ha. Alın. Evet. Arkadaşlar şuradan geçelim. Görüyorsunuz. Tamam. Bu, baba burası ne kalesiydi?
Toprakları boşaltınca burası meydan
Mamalik kokar.
Baba.
Askerler böyle şu basamaklardan çıkıyor, böyle böyle oradan.
Gel gel buraya çekmelisin. İşte surlardan manzara.
Baba burası ne?
Yüzümün efendim şurada falan var böyle. Basamaklar var, surların yanından koşturuyorlar, böyle çıkıyorlar. Ve buralardan hayır oraya çıkmak yok.
Baba tut beni.
Hayır. Hayır.
Bana arkamdan tut, şöyle çıkayım.
Güve hayır. Güvenlik her şeyden önemli.
Çok kötü gözüküyor manzara ama manzara işte anlayın. <laughs> Baba burası ne kalesiydi?
Emre gel Selçuk Kalesi. Emre gel, dönüyoruz artık.
Selçuk Kale. Neden?
Ama şu taraflara doğru bak.
Hayır, gideceğiz, başka yerlere de gezeceğiz. Vaktimiz kalmıyor ama hadi.
Baba bak şuradaki kule.
Bak Efes'e, Kuşadası'na gideceğiz, denize gideceğiz. Efes'e gidebiliriz, Efes'i gezebiliriz.
Tamam. Mesela arkadaşlar.
Dönüşe kadar mı sanki?
Bütün günümüzü burada geçirirsek vaktimiz kalmaz.
Hı?
Kale dörtte kapanıyor mu?
Ama kale müze değil. Kaleyi yeterince gezdik. O tüm o tüm soruları ge- gezmeye vaktim yok. Ha. Bekle, çekirge mi vardı şurada?
Boş ver.
Ha işte çekirge. Çekirge gözüküyor mu kamerada?
Ay çekirgeyi de çekeceksen yok artık. Nerede? Ah orada.
Ha? Nereye gitti?
Şurada.
Nerede?
Hala orada.
Hah, uçtu gitti işte.
Hadi gel. A- aşağı taraflardaki kısımları. Bunu ben keşfetmişimdir. Gel dur. Yani ke buraya kendi imzamı bırakacağım.
<laughs>
Onu oraya ben koydum. Sonra tekrar gelsek hala orada mı diye bakalım.
Geliyoruz.
Aşağı gidişi de gösterelim.
Şöyle bir durduralım buralar. Şunun için göstermiştik. Şöyle şu manzarayı göstereyim.
Keşke surlar üzerine çıkıp size çek.
Gözük.
Size göster.
Güneşten dolayı gözükmüyor mu?
Hı?
Güneşten dolayı gözükmüyor mu acaba? Şöyle sur manzaralarını görün.
Çok surlara çıkıp babam izin verir mi surları?
Hayır. Kim çıkıyor anneciğim? Keçi misiniz siz?
Biz. Ne alaka?
Kim çıkıyor anneciğim?
Çıkıyor.
Elin turiste çıkıyor mu?
Onlar turist.
Kim çıkıyor? Aynen, biz kendi memleketimizdeyiz.
Tamam aynı bizi turist yerde turist.
Gel buraları gösterelim. Gel gösterelim.
Bekle.
Gel burada çıkış var herhalde.
Sütunları görüyorsunuz, Türk bayrağı.
Gel gel.
Burası gölgelik bir alan.
Buradan taşırsam bir şey olur mu?
Girilmez. Şurada delikler var. Delik.
Ne?
Şeyleri.
P üç mü?
Tamam. Biz aşağı inene kadar çekime devam edeceğiz.
Kayar bak laylon terlik altın yerim.
Eğilmemiş.
Topunuzu kırarsınız bak.
Şuraları daha yakından görelim.
Baba şuraya çıkabilir miyiz?
Hayır.
Gördüklerim dışarıdan görünen yer, bayraklı yer. Az önce gösterdim.
Ama içinden kendi gözümüzle göreceğiz.
Bir şuraya çıkacak.
Yasak ama güvenlikler zaten o şey
Şurada. Taş herhalde özel bir yanı yoktur değil mi? İp olmayan her yere gidebilir miyiz? Bak bak şurada ip yok. Bak bak şura, şurada ip yok, gidebiliriz.
Baba baksana orada yok. Baba nerede kalmış?
Beraber dedim ya. Ben de şuraya uçuruma bak.
Buraya baktık baba. Orada aşağıya çıkıyor, fazla ileri gitmeyin. Yoksa aşağı düşersiniz.
Hayır Emre gibi gitme tek başına.
Bak aşağıda.
Baba evet burası alçak. Aha içerisi çok güzel gözüküyor. Uçak mı geçiyor? Neyse. Erdem kameradan içerisi çok aydınlık gözüküyor.
Hayır yaklaşma.
Bakayım.
Baba bak.
Ne?
Normalde içerisi kapkaranlık ama kamerayla bakınca.
Aydınlık gözüküyor.
Evet kamera güzel. Gece görüşü var ya. O yüzden. Hmm.
Evet.
Baba videomuzu bölme.
Tamam. Gel.
Şeyler atmış.
Baba dikkat et.
Tarihe saygısız olan insanlar, tarihe saygısız olan insanlar içeriye şey atmış. Aa ben şurayı göstermedim. Burası apaydın. Wow.
Kamerayı bana ver.
Ha, şuraları göster.
Biraz dinlenmem lazım.
Dur bakayım.
Baba.
Hmm.
Baba ben buraya çıkacağım.
Wow. Hayır. Bakayım.
Çok dikkat edin.
Hayır hayır hayır, çok tehlikeli.
On asla çıkar.
Hayır oğlum, düşersin bak, bütün günümüz biter. Buradan çıkıp oradan inip oraya gidiyormuş eskiden insanlar.
Ne hadi.
Sur boyunca askerler geziyormuş orada.
Ya sen ne diyeyim fark ettim
Şurayı, şurayı görebilir miyim?
Hadi.
gerçekten. Oraya çıkarsam günümüzü burada sonlandırabiliriz.
Gel.
Sen, senin de hayatın sonlanır burada.
Telefonumu alabilir miyim Eray abi?
Anne biz daha aşağı kadar çekim yapacağız.
Ama bir...
Tamam.
Baba baksana burada oranın deliği var.
Özgür. Evet. Karşıda bakmak istediğin yerde bunun gibi.
Aa, şurada bir evin havuzu var.
Hani.
Neyi var?
Evet gördüm.
Havuzlu, havuz, havuz.
Horoz mu? Ha.
Evet, acaba orası deniz havuzu bir yer miymiş ya? Büyük geniş.
Bence aşağı Orası tepedeki delik var.
Ha, buradan kolayca inebiliriz. Aşağı inmezsek sıkıntı.
Orası değil, buradan inmemiştik.
Olacak.
Bu tarafa, bu tarafa.
Ne?
Orası şey, az önce baktığımız diğer odanın üstü. Göçerseniz düşersiniz. Bu tarafa gidin.
Odanın üstü mü?
Evet.
Hı.
İçeriye girdim. Ben sana baktım, göremedim. Bir fotoğraf çekeyim. Telefon gözü.
Evet.
Telefon sizde istiyor, bende mi?
Seni beceririm diyorum. Sen de olmadığı için çekemedik zaten.
Baba merak etme, ben her şeyi kaydediyorum. Eve gidince izleriz videoyu.
Annemin görmediği fakat bizim gördüğümüz.
Anne sen çıkamadın. Anne manzarayı videodan gösteririz sana eve gidince.
Keşke şuraya çıksak. Oraya çıkınca çok güzel bir manzara çıkar.
Hı hı.
Oraya da çıkalım. Oğlum.
Neyse şimdi iniş yok.
Baba biz
İp olmayan her yere girebiliriz.
Baba, on, on, baba şuraya çıkalım sen de hiçbir şey istemeyeceğiz.
Şu karşıya şeylerin oradan bakmak istiyorum. Zaten çok olmuş.
Evet bugün ya bugün güzel içerikler çekeceğiz.
Kale kapısında çıkış. İşte bu da kalenin kapısı. Selçuklu Kalesi.
Sizi buraya kilitleyeceğim.
Hadi burada bir fotoğraf çekelim bakayım.
Hı?
Benim telefonumla bir fotoğraf çek.
Tam çektim. Kıpırdamayın, çekeceğim.
Era video gitti.
Hadi benim telefonla çekin bakayım ben sonra.
Erdem. Şu tarafa mı gideceğiz? Hah, buradan bir iniş varmış. Oy, bu kaylar çok kaygan.
Manzara çok güzel. Biz şu surlara çıkacaktık ne güzel ama birkaç ip.
Acayip sıcak.
Aa, Erkan ve babamın telefonuyla çekiyor.
Yani bayağı sıcak. Ya şu tarafta.
İki çekim tamam.
Hı. Şöyle zeytinlik var.
Yere doğru
Ne yapayım? Yürürken telefonu böyle ayarladım. Aa, baksanıza kalenin dış cephesi. Şöyle gösterdim. Çok uzun süredir yürüdük işte. Şurada da cami var. İyi gözüküyor mu bilmiyorum. Umarım gözükmüştür.
gözükmüyorsa aşağıda yok. Erkan istersen sen o kamerayı bana ver çünkü tuvalet orada.
Efes'e gidersek oraya da göstereceğim. Tamam. Sen burada bekle, al kamerayla. Ben tuvalete gidip geleceğim.
Onu da ver.
Al.
Bari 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 da haldeyim bilmem yürüyorum. Nasıl geç? Nasıl geç? Ya keşke telefon da bu kadar sallanmasa. Nasıl geç?
Arkadaşlar yürü yürü öldüm. Ah, şükür. Eser kısımları. Ay. Nasıl da rahat olsam kafam ya. Arkadaşlar yürü yürü öldük. Sıra burada çıkartılmış kalıntılar.
Çekmek yasak. Çekmek yasak mı? Hmm. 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 Diye bir şey olmaz zaten. Kaç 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 kaç. Ver al.